Dostlar merhaba. Bugün sizlere çok önemli bitkilerden, şifalardan, dualardan bahsedeceğim. Özellikle çalıştığımız yerlerde iş yeriniz varsa iş yerinize çok böyle müşteriler gelmesi için, işlerinizin açılması için, kazancınızın bereketlenmesi için, paranın adeta size doğru böyle koşması için inşallah bulunduğunuz yerlerde güzel bir manevi enerji, pozitif böyle bir enerji olması için İnşallah evimizin, arabamızın, iş yerimizin, bu uygulamayı yaptığımız yerlerin e, manevi bir korunması için inşallah hırsızlıklardan, kazalardan, belalardan korunması için neler yapılabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Geçen gün bu bitkilerle falan böyle çok ilgilenen bir kardeşimizle bir sohbetimizde bir şeyden bahsettiler. Daha önce ben de sizlere burada fesleğenden bahsetmiştim. Fesleğen yaprağından. Fesleğen zaten hepimizin evinde, hepimizin birçoğumuzun diyeyim, kullandığımız, bildiğimiz bir bitkidir. Bir de bunun yağı vardır. Onlar daha önce arkadaşlar söylemiştim ben de size, fesleğen yağını kullanıyorlar. Ve hakikaten teşekkür ediyorlar. Yani anlattığımız bilgileri uygulayanlar, bunları yapanlar Allah razı olsun Hüseyin senden diyorlar. Ben de mutlu oluyorum değerli kardeşler. Şimdi e, ben de bir kez daha bununla ilgili bir formülü sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle satış yapanlar, ticaretle uğraşanlar, müşteri portföyünü genişletmek istiyorlarsa, hırsızlıklardan Allah'a sığınmak, korunmak istiyorlarsa, kazalardan, belalardan Allah'a sığınmak istiyorlarsa, bunun için arkadaşlar okuyacağımız hem dualar var hem de bulunduğumuz yerlere manevi bir enerji veren, gerçekten pozitif bir enerji veren bir bitki var, bir yağ var. Nedir? Fesleğen yağıdır. Peki nasıl yapacağız? Hemen bundan bahsedeyim değerli kardeşler. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, bu e, iş yerlerimizi veya evlerimizi temizlediğimiz zamanlar var ya, mesela özellikle şimdi ben de mağazada çalıştığım zamanlarda sabahleyin iş yerimizi açtığımızda önce iş yerimizi bir güzel ürünlerimizi, mallarımızı dizdikten sonra, vitrin düzenlemelerini yaptıktan sonra bir temizlik yapardık. Sabah çünkü o bereketi, değil mi? Temizlik, mağazamızı tertemiz yapıp ondan sonra müşterilerimizi, rızkımızı beklemeye başlardık. O sabahleyin yaptığımız temizlik e, suyu hazırlıyorsunuz yani. O suyun içerisine arkadaşlar birkaç damla fesleğen yağı damlatın. Veya mesela işte diyelim ki sehpaları sileceksin, camları sileceksin, tezgahı sileceksin. Şöyle sağa solu dip köşe bir temizlik yapacaksın. O temizlik bezimiz var ya, o temizlik beze, nemli bir beze arkadaşlar birkaç damla fesleğen yağı damlatıp kapınızı, masanızı, kasanızı bunlarla güzelce silmeniz çok büyük bir etki ve fayda gösterecek. O suyu hazırlarken, temizliğinizi yaparken bir yandan da Peygamberimizin okuduğu ve tavsiye ettiği bir dua var. Onu da size söyleyeyim. Bu duaları da dilimize alıştıralım bir yandan.
Dualarla da meşgul olalım istiyorum. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de okuduğu bir dua var. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Bir daha söyleyeyim mi duayı? Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Bu duanın manası ne, Türkçe anlamı? İsmiyle yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği, veremeyeceği Allah'ın adıyla. O her şeyi işitir ve bilir. Bir insan bunu derse, bu Peygamberimizin sahih bir hadisi şerifidir. Ona hiçbir şey zarar veremez buyurdu. Bir insan bu duayı söylerse ona hiçbir şey zarar veremez. Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyorlar sahabe. Resulullah Efendimiz buyurdular ki aleyhisselam, her kim sabahleyin bu duayı okusa hiç kimsenin ona yolu yoktur buyurdu. Ne demek bu? Yani ne bir zehir, ne bir sihir, ne bir büyü, ne bir zalim kişi, ne bir kötü niyetli insan ona zarar veremez buyurdu arkadaşlar. Evet, burada dikkatlerinizi çekmek istediğim bir husus da fesleğen yağıdır. Fesleğen yağı arkadaşlar kullanım alanı çok geniş, faydaları çok büyük. İçerdiği vitaminler ve mineraller sayesinde akne, sivilce gibi böyle mesela yüzümüze de böyle masaj yaptığımızda birçok problemin giderilmesine yardımcı oluyor. Tabii cildi iyi bir görünüm cilde kazandırmak istiyorsak ondan sonra yardımcı olacak bir e, Rabbimizin nimetidir. Kuru cildi nemlendirir. Değerli kardeşler, saç derisindeki yağın dengelenmesinde çok etkili. Kepek oluşmasını engelliyor, saçları koruyor, saça doğal bir parlaklık veriyor. E, fesleğen yağından bahsediyorum. Fesleğen bitkisinin yaprakları, tohumları düzenli olarak tüm dünya mutfaklarında baktığımız zaman sevgili dostlar tariflerde kullanılıyor. Ve bu bitki aynı zamanda önemli bir tıbbi parçadır. Benim anlattıklarım size bir sağlık tavsiyesi değildir bu kanalda anlattıklarım. Bir rahatsızlık, bir hastalığınız varsa mutlaka bir uzman desteği almalısınız. Bir reçete paylaşmıyorum ben sizlerle. Sadece bitkilerle alakalı, şifalı bitkilerle alakalı uzmanların, bu anlamda ehil insanların yazdıkları çalışmalardan, anlattıklarından bildiklerimizi biz naklediyoruz burada size.
Değerli kardeşler, bu fesleğen yağı dediğimiz Akdeniz bölgesi mutfaklarında yaygın kullanılıyor. Makarnalarda, salatalarda falan böyle kullanılıyor. Hindistan gibi yerlerde arkadaşlar mesela e, Ayurveda tıbbı var. Tıbbi amaçlar için eski zamanlarda yaygın kullanılmış. İshal, öksürük, ondan sonra kabızlık, e, hazımsızlık, bazı cilt hastalıklarında falan kullanılmış mesela. E bugün kozmetik e, uygulamalarda da biz fesleğeni görüyoruz. Fesleğen yağını efendim görüyoruz. Donuk görünümlü cildi, saçı parlaklık veriyor onlara. Sindirimi geliştirdiği söyleniyor. Fesleğen esansiyel yağı da sindirim e, tonik olarak kullanılıyor. Yani fesleğen yağı dediğimiz hazımsızlık, kabızlık, mide krampları, şişkinliklerde falan kullanılıyor. Midenizdeki ve bağırsaklarınızdaki gazdan anında bir rahatlama sağlıyor. Aynı zamanda kolik özelliklere sahip ve bu nedenle de bağırsak ağrısını hafifletmek için yine değerli kardeşler fesleğen yağı kullanılıyor. Tabi bunların iyisini almak lazım ama alırken. Ben burada satış yapmadığım için size şuradan alın, buradan alın diyemeyeceğim. Bu bilgileri anlatanların birçoğu bir ticari kaygıyla beraber e, arkadaşlar şuradan alın, buradan alın diye yönlendiriyor. Ben sizi yönlendiremem ama sadece şunu söylerim. Bu tarz bir şeyi, yani bir işime yarasın diye yapıyorsan bu uygulamayı, ben, ben de fayda göreyim diye alıyorsan, bu tarz bitki olur, bitkisel başka ürün olur. Bunları böyle güvendiğiniz, bildiğiniz bir aktardan almanız daha faydalı ve yerinde olacaktır. İnternetten alışveriş yaparken de bu tarz ürünleri yani dikkatli olmanızı ben size tavsiye ederim. Bir kardeş tavsiyesi olarak bunu kabul edebilirsiniz. İyi bir araştırma yapın. Ona göre alın. Yani kullanıcı yorumlarına bakın. Aktardan alacaksınız, danış bildik bir aktardan alın. Eğer bir marka şeyi varsa, çeşitliliği varsa iyi bir markayı seçin. Bunlar da size faydalı olacaktır. Efendim anlattıklarımı bilgilendirici bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni bir bilgi dolu videoda yine buluşmak ümidiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.